Hulusi'ye sihirli bir sihirli kitap aldım. Bu kitabı okuyunca Hulusi'nin yanına bir tane hayvan gelecek, sihirli hayvan. Acaba hangi hayvan gelecek? Hadi gidelim. Hulusi acaba burada mı? Hulusi! Hulusi! Aa, Hulusi buradaymış. Hulusi sana kitap aldım. Kitap okur musun?
Evet, okurum ben.
Al bakayım oku. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Bir varmış, varmış, bir yokmuş. Elma zaman içinde, karpuz zaman içinde. Bir gün tavşan varmış. Geziyormuş, geziyormuş, gezmeyi seviyormuş. Or orman bulmuş, oraya gitmiş, orada kaybolmuş. Hiç kimseyi bulamamış. Ay Allah Allah, bu tavşan nereye saklandı? Allah Allah, bu, bu... Ana yanıma tavşan gelmiş. Ben tavşanları çok severim. Sen yolunu mu kaybettin? Anneni mi kaybettin? Bizim oraya gelmişsin. Ay, çok tatlı.
Ya burası da neresi? Sen kimsin?
Benden korkma.
Ya ben annemi istiyorum. Yolumu kaybettim. Burası da neresi?
Burası bizim evimiz. Sen bizden korkma. Biz, biz o kadar kötü değiliz. Gideriz biz. Annemi çağırayım mı o zaman?
Tamam, anneni çağır, bir çözüm yolu bulsun. Beni evine götürsün. Evimi özledim.
Tamam. Anne! Ah! Anne! Anne!
Ne oldu Hulusi?
Hikayeden tavşan çıkmış.
Ne diyorsun anneciğim sen?
Cadı hikaye getirdi.
Evet.
Tavşan çıktı içinden.
Allah Allah, hayal mi kuruyorsun? Hayal mi gördün Hulusi?
Annesini kaybetmiş.
Nerede peki?
Bilmiyorum.
Nerede annem?
İçeride.
Bakalım gel. Allah Allah, ne tavşanıymış bu ya?
Anne bak burada.
Aa Hulusi, gerçekten bu tavşan. Aa, bu yolunu mu kaybetmiş anneciğim?
Evet.
Aa, kıyamam ben sana.
Adı da Poti'ymiş.
Poti mi?
He.
Aa, çok tatlı ama bu ya.
Ben yolumu kaybettim. Lütfen beni eve götürür müsünüz?
Aa, Hulusi ya bu yolunu kaybetmiş, evini kaybetmiş.
Anne, annesini kaybetmiş.
Aa, evet, nasıl yapacağız bunu? Nasıl yollayacağız evine?
Bilmiyorum ki.
Benim karnım çok acıktı. Yiyecek bir şeyler var mı?
Var var malır var.
Yer misin?
Tamam yerim. Karnım çok acıktı ya, sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Tamam hadi.
Getir hadi Hulusi. Karnı çok acıkmış bunun. Tatlı tavşancık, senin karnın çok mu acıktı? Ay şunun tatlılığına bakın. Yerim ben seni. Nasıl da oynuyorsun sen öyle? Hulusi getirdin mi? Hadi ye bakalım tavşancık. Hmm, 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 hmm. Çok tatlı bu ya.
Hmm, karnım çok acıkmış, teşekkür ederim. Hmm, hmm. Oh, karnım doydu, teşekkür ederim. Senin adın ne? Aa, Hulusi, seninle arkadaş olabilir miyiz?
Olur, olur, olur.
Hulusi biz bunu nasıl göndereceğiz evine? Anneciğim bir fikrin var mı?
Baba.
Düşünelim bakalım.
Anne, ben bu hikayeyi açayım, buraya koyayım, evine gitsin.
Tamam anneciğim deneyelim hadi bakalım. İnşallah olur. Gel. Deneyelim bakalım.
Dur bakalım, şunun üstüne bir çıkalım. Hikayenin üstüne. Evet.
Aa, oluyor sanki. Evet küçülüyor.
Aa gitti anne.
Evet Hulusi. Hikayenin içine gitti, kayboldu.
Anne kapat çabuk.
Kapat kapat anneciğim, çıkmasın. Getir bakalım.
Aa bak anne, annesi.
Aa, gerçekten.
Bak tam açıp seriyor. Burada
Anneciğim bunu açmayalım bence, tamam mı?
Hı hı.
Bunu açmayalım. Bunu saklayalım mı?
Saklayalım mı?
Saklayalım bunu bence. Bunu saklayalım, açılmasın. Buraya koyalım anneciğim. Burayı da kapartalım.